Harun sadece senin için kardeş. Gel şöyle açık tutayım biraz. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Nice. Sit down. Gel buraya, gel gel gel. Gel gel kafana doğru. Yat aşağıya. Sit down dog. Sit down dog terrorist. Tak tak taka tak tak taka tak tak taka tak. Geç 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 geç. Sit down. Gel. Oh yes. And sit down dog. Oh yeah. Sit down. Doko. Sit down. Dog. Doko. Sit down. Dog. Dog. <laughs> Nice. Duysak. Gamer Yunus'u gördün mü? O çok iyi oynuyor. Ne olduğunu anlayamazsın. Ölürsün bir anda duysak. Ne olduğunu anlayamazsın duysak. Ne olduğunu anlayamazsın. İzle. Ne olduğunu anlayamazsın duysak. Gamer Yunus YouTube acımaz. İzle. Gördüm. İzledin mi kardeş? İnce keserim ve kafalara sıkarım. Duysak ya da duymasak. <laughs> Window.
Senin için vuruyorum salak adam. Senin için sadece. Hey mal dostum. Sadece senin için no scope da atarım. İyice abartalım mı dostum istersen hilemizi? Yeah. Senin için. Bak bu senin için demiştim ama. Önceden söylüyorum sana. E kapıdan görüyorum şimdi. Sıkmayayım mı ona ben? <laughs> Sit down dog sitting. Double door. Double door long. Duysak ya da duymasak. Abi daha ne yapayım? Vurmayayım mı lan?
Yunus sen
Hey sit down dog, sen de köpek yat aşağıya ve oyunu kazanmaya gelip fight to free. Oh yes. Bye bye. Senin için. Senin için senin. Senin için kardeş, sadece sen. Sadece sen. İlle de sen, sadece sen. Sadece sen bebeğim. Bir AFK kokusu aldım.
Bomba burada, amınıza koyarım, koruyun bu bombayı.
Oğlum oyun bizim lan. Bir kill kill. La la ne diyorsun oğlum sen? Küfür etme lan, bir daha sikerim belen ha. Baba burada kaç kill aldı? Senin haberin var mı? Zınga zınga zınga.
Lavuğu gördüm, lavuğu gördüm. Şortta bak, amına koydum onu.
Yok yok. Bir sus bir sus. Adam oradaydı, gördük onu zaten. Ben de gördüm.
İnni Pemçan baba. Yatın lan aşağı.
Kaç kill aldın? 2 kill almışsın be oğlum. Baba 5 kill almış. Sakin, relax. 2 kill aldın, kendini kral zannediyorsun be dostum, sakin ol. Beni bu oyunda yenecek adam <laughs> dünyada yok. Bu memlekette yok, bu memlekette. Bu memlekette yok, bu memlekette.
Killerimi çalmayın, sikerim.
Aha, bu memlekette yok, bu memlekette. Sen beni tanıyor musun lan? Sen benden kill çalıyorsun. İzle babayı. Abi ne yapıyorsun sen? Baba 3 kill almışsın. O birinci kill nice. Baba fried. AK aldım bu arada. Benden artık leş çalamayacaksın. Kafaya kodumu yapıştıracağım.
Amına koydular birader, benim leşlerimi sikti.
Neyse ya, bu oyunu kazanacağız. Bu oyun bizim, ne diyorsun?
Bizim bro bizim amına koydum onlara.
Abi biraz sakin ol. Küfür etmesen daha iyi olabilir.
Korkuyu verdik onlara.
Küfür etme sakın. Relax, really.
Abi sen niye bu kadar rahat konuşuyorsun?
Ben rahatım çünkü relax diyorum. Hani kendine küfürü gerek yok dostum. Sadece
İyisin birader amına koyayım. Hasta kaldım sana Kur'an çarpsın.
nasıl yani?
Yok bir şey birader, sen oyununu oyna hadi.
Hasta kaldım filan. Senin için vururum. Hazır mısın? Hazır mısın? Onu söyle bana.
Ya sikmeyeceğiz seni ha. Koyun
Oğlum sen relax. Hazır mısın diyorum sana.
2 dakika trollüyoruz birader, hemen yürüyorsun amına.
Oğlum hazır mısın?
Hazırım hazırım hadi. Hadi ne yapıyorsun?
Tamam bekle.
Yap hadi.
Tamam bekle. Bekle. Şu bir.
Sadece seni izliyorum ama.
Tamam. 2. 3. 4. Ne oluyor oğlum? Hayır hayır hayır. F2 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 F2. Oğlum F2 niye olmadı? Yok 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 yok.
Kadar bir şey olmaz. Çağını götten zaten.
Senin için. Oo, sende de var bir şeyler bu arada. Ha.
Kanka ben daha yeni başladım.
İzle o zaman. Senin için ha. Yoksa bu hareketleri yapmam ha, söyleyeyim sana. Sesini aldım. Bu tünele girdi ya da B, bir saniye. 3, 2. Senin için. Ne oluyor abi? Çağan herkese atıyor aga F2 ya.
Abi Çağan amına koyarım şimdi senin lavuk. Abi ben seni ekliyorum kusura bakma ama.
Çağan kendine gelsen biraz daha. Gamer Yunus Baba firarda.
Has çok iyisin ya. <laughs>
Kim o?
Yunus sen kanka.
Benden iyisi mezarda. Bir smoke.
Evet, senden iyisin amına koyayım ya.
Aha. Yat aşağıya.
Senden iyisin amına.
Aha burada gördüm gördüm. Double door. Öldü. Ya long A site ya da B tunnel. Aha long. Bir saniye.
Çağan sen ne zaman basketbolcu oldun ya?
Son yok. Sen insan işi değilsin ya.
Adama bak, no scope. Smoke artık kapı arkası. Çok iyi. Oğlum bu adam dead side var ya. Sıkıntı. Dead inside. Mid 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 mid.
Kanka sen haritaya nasıl bakabiliyorsun aynı anda?
Mid'de adam. Adam mid'de. Mid'de adam. Senin için no scope.
Ya böyle şeyi sikerim bak, sen hilesin.
Ne alakası oğlum, sesini aldım sıktım.
<laughs> Kanka ne yaptın amına koyayım? Ne yaptın ya?
Ne yaptım?
Abi çok iyisin sen. Sana hack diyeni de götten
Ya ne hilesi bu oğlum, Allah'ını seviyorsan ya. Adam Windows'da, Windows'da.
Yayında mıyız?
Bak şurada adam, izle.
Windows neresi oğlum amına?
Bak burada adam. Windows'dan atladı, sesini duydum. Kapıdan bana bakıyordu. Ne diyor oğlum bunlar? Ya buna da hile demezsin be oğlum. Ya.
Kanka şimdi hilesin. Sen de cıvıtma da.
Kim? Ya oldu. Yok, hilenin daniskası. Ya bırak oğlum. Ben hileysem var ya.
Ya bro.
Bak ben hileysem otoyu atarım. Havada takla atarım. Aa, öldü, ölmedi. Aa, adam burada biliyorum. Aa, adam vurdu beni. Bak hile olsam vururum ben. Vurabilir mi lan beni?
Lan 3 kişiler salak mısın nasıl vurmasın?
Ya lan hile olsam ölür müyüm oğlum ya?
Haklısın kanka.
Bak adam nasıl vuruyor görüyor musun? Bak bak o da onu vurdu. Bak o da onu vurdu. İzle. O da onu vurdu. Zıpladı. Ama o da onu vurdu. Bir şey söyleyeyim mi? Ben adam vurmasam karşı takımdaki birincide bir sıkıntı var, onu söyleyeyim.
Bizim takım aptal biraz ya.
İki kişi aynı anda. Adam oradan bana sıkıyor oğlum. Virgin var ya, bana sıkıyor bu bak Virgin. İdris var. İdris'i yakaladım. İdris. Ne yapıyorsun İdris? Adamlar bizim. Anlatabildim mi ya? Zaten kazandık oyunu. Muhabbet edelim madem öyle. Bak o adam hile. Virgin hile bu arada. Öldü. Virgin hile oğlum. Bak. Virgin hile. Bak. Hile bunlar oğlum. Bunlar hile hile. Bak açtı açtı açtı. Virgin de açtı bu arada. Veysel de açtı. Dur bakayım. Çok zor. Beni bekliyorlar zaten. Çıkarsam ölürüm. AWP ile beni kesiyor sanırsam. Aa bak Virgin de açtı dedim ama ya.
Ne ara kurdular be amına.
B'yi kimse korumuyor mu?
Yok ya, B boş.
Yunus nasıl gidiyor?
Ya ramp ramp.
Ölmedin değil mi? Sorun yok.
Yok yok, ölmedim de ölecek gibiyim. Adamlar bizi kesiyor şu anda.
Beni de çok kötü sikecekler gibi 22 canım kaldı.
Go A, go A, go A. Ey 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 ey. Çözememiz lazım. Çözeriz herhalde ya. Bu şerefe ben bir sigara yakayım. Sit down dog terrorist, yeah.
Niye verdim suç oluyor ya. Lan siktir git dedik. Şu Lampard ölecek zaten bak. Ölme lan.
Long, short, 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 short. Short and long.
Gidiyorum gidiyorum.
Too short. Ezikleri yok ediyorum ben. Ezikler bende. Ezikleri yok ettim. Ezikleri yok ediyorum. One A site. One short, one A site. One ninja. Defuse, defuse. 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 Oyun bizim. Sit down terrorist dog. Sit down terrorist dog.
Abi ben seni ekledim bak ha, haberin olsun.
Dediğim gibi YouTube Gamer Yunus.
Ебанутая, сука, конченая.
Sit down terrorist dog. Sit down terrorist number one dog. What are you doing bro? YouTube Gamer Yunus.
Sen ya.
Bye bye. Adios, yet motherfucker. Shit is motherfucker fight.